Merhaba, bu videoda sera etkisinin ne olduğundan kısaca bahsettikten sonra sera etkisinin dünyanın sıcaklığını nasıl değiştirdiğini anlamak için kavramsal bir model kuracağız. İlk olarak sera etkisiyle başlayalım. Şimdi sıcak bir günde camları kapalı bir arabanın içinde beklediğinizi hayal edin. Bir süre sonra arabanın içi dayanılmaz derecede sıcak olacak. Arabadan çıktığınız anda hatta yüzünüze çarpan hava sizi serinletebilir. Arabanın içinin bu kadar sıcak, dışarınınsa arabaya göre serin olmasının sebebi aslında sera etkisi olarak adlandırdığımız olay. Arabanın camları tıpkı bir seradaki gibi güneş ışınlarının içeri girmesine izin veriyor. Ancak aynı zamanda ısının dışarı çıkmasını engelliyor. Dünyada da tam olarak buna benzer bir şey gerçekleşiyor. Dünya camla çevrili değil ancak aynı işlevi gören bir atmosferi var. Öncelikle burada ısı kaynağımız güneşten gelen enerji. Güneş ışınlarının bir kısmı atmosferden ya da dünyadan geri yansıyacak, bir kısmı da atmosferden geçerek dünya tarafından soğurulacak ve bu da dünyanın ısınmasını sağlayacak. Kızılötesi ışınlar olarak adlandırdığımız bu ısı enerjisi dünyanın atmosferinde bulunan su buharı, karbondioksit ve metan gibi gazlar sebebiyle dışarı çıkamıyor. Buna da sera etkisi diyoruz. Bu sayede dünyanın sıcaklığı canlıların üzerinde yaşayabileceği bir miktarda oluyor. Eğer sera etkisi olmasaydı tıpkı ayda olduğu gibi sıcaklık geceleri eksi yüz yetmiş derecelere inerken gündüzleri yüz dereceye kadar çıkabilirdi. Gelin şimdi bunu bir de stok akış diyagramı ile kısaca özetleyelim. Burada sayısal bir modelleme yapmayacağız. Yalnızca kavramları ve kavramlar arasındaki ilişkileri göstereceğiz. Dünyadaki enerjiyi şimdilik ısı enerjisi gibi düşünelim ve bunu bir stok olarak gösterelim. Bu stok ısınma ve soğuma akışlarıyla değişecek. Dünyanın sıcaklığı da dünyadaki ısı enerjisiyle belirleniyor. Dünyadaki ısı enerjisi arttıkça dünyanın yüzey sıcaklığı da artacak. Burada bir ilişki oku gösterebiliriz ve bunu kırmızı ile renklendirebiliriz. Güneşten gelen enerji de ısınma akışını arttıran bir etken. Güneşten gelen enerji artarsa ısınma da artar. Aynı şekilde burada da benzer bir ilişki olduğu için bunu da kırmızı renkle gösterebiliriz. Eğer güneşten gelen enerji ısınma akışını yavaşlatacak bir etken olsaydı bu farklı etkiyi göstermek için yeşil rengi kullanabilirdik. Burada anlaşılması kolay olması açısından stok akış diyagramında renkleri kullandık. Ancak isterseniz bu ilişki oklarını renklendirmeden de bırakabilirsiniz. Peki şimdi sera etkisi ısınma akışına mı yoksa soğuma akışına mı etki eder? Tam burada videoyu durdurup sera etkisini modelde nereye ve nasıl bağlayacağınızı düşünün.
Sera etkisi dünyaya yeniden enerji veren bir olay değil. Dünyadaki ısı enerjisinin dışarı çıkmasını, yani soğumayı engelleyen bir olay. Bunu su ısıtıcısı ve kapaklı bir bardakla açıklayabiliriz. Bir su ısıtıcısı ile ısıttığımız suyu iki bardağa eşit şekilde paylaştıralım. Bardaklardan birinin ağzını kapatırken diğerininkini açık bırakalım. Yaklaşık on dakika sonra doğal olarak ağzı kapalı bardaktaki suyun diğer bardaktaki suya göre daha sıcak olduğunu gözlemleriz. Burada kapak suya bir ısıtıcı gibi ısı vermemiş aslında. Isının kaçmasını, yani suyun soğumasını engellemiş. Sera gazları da dünyadan çıkan ısı enerjisinin uzay boşluğuna dağılmasını engeller. Dünyanın şu an üzerinde yaşayabileceğimiz bir sıcaklıkta olmasına katkıda bulunur. O halde sera etkisini model üzerinde de soğumayı engelleyen bir etken olarak gösterelim. Bu sefer yeşil renk kullanmamız daha iyi olur. Çünkü sera etkisi arttıkça dünyanın soğuması azalacak. Burada ters bir ilişki var. Dünyanın soğuması azalırsa dünyadaki ısı enerjisi birikimi artacak. Bu da dünyanın sıcaklığının artmasına sebep olacak. Modeli biraz daha detaylandırabiliriz. Örneğin sera etkisini artıran atmosferdeki karbondioksit gazını ekleyebiliriz. Karbondioksit gazı zamanla artıp azalabilen bir birikimdir. Bu sebeple karbondioksit gazını bir stok olarak gösterebiliriz. Bu stoğun giriş akışını salımlar, çıkış akışını ise tutmalar olarak gösterebiliriz. Burada şimdi biraz salımlar akışına odaklanalım. Normal şartlarda canlı faaliyetleriyle ya da volkanik patlamalara da sebep olan levha hareketleriyle belli bir miktarda karbondioksit gazı atmosfere salınıyor. Bu olayı doğal salımlar olarak adlandırabiliriz. Buraya kadar her şey olması gerektiği gibi. Karbondioksit gibi gazlar sebebiyle sera etkisi oluşuyor ve sera etkisi de dünyanın soğumasını engelliyor. Burada sera etkisi bir sorun değil. Ancak sera etkisinin artması bir sorun. Peki sera etkisini nasıl arttırdık? Atmosferdeki karbon miktarını arttırarak. Bunu nasıl yaptık? Salımları arttırarak. Ancak bu doğal bir salım değil. Buraya ayrı bir etken olarak fosil yakıt tüketimini ekleyebiliriz. Normalde uzun yıllar boyunca atmosfere salınacak olan karbonu sanayi devriminden sonra çok kısa bir sürede atmosfere saldık. Bunun sonucunda da dünyanın soğumasına engel olan sera etkisini arttırdık. En sade haliyle bu değişimi model üzerinde ekrandaki gibi gösterebiliriz. Tabii ki her modelde olduğu gibi bu modelde de bazı sınırlılıklarımız var. Detaylandırmak istediğiniz noktaları genişletebilir, yeni ögeleri ve ilişkileri ekleyebilirsiniz.